Neredesin
Gülhan gözümü açsın.
Ama neden öyle söylemedin?
İyi misin sen?
Aha açtın gözü. Aç.
Videoyu indirseydin.
Göremiyorum. Kör olmuşum.
Kız ne körü?
Kör de mi olmuşum? Allah'ım niye açamıyorum ben?
<laughs> Ben şu videoları izleyince ne yapacağım çok merak ediyorum.
Niye ağlıyorsun?
Ağlamıyorum, gülüyorum.
Kanser diye mi?
Hayır Ümmühan, gülüyorum sana.
Sen ağlıyorsun. Sen ağlıyorsun, gözümü açamıyorum. Gülhan gözümü açsınlar.
Hmm.
Aç bakayım gözünü.
Açamıyorum gözümü.
Bak şimdi. Videoyu indirebiliyorsun ama YouTube Premium'a üye olman lazım.
Dur bakayım ben açayım. Aha görüyor musun?
iki bin lira.
Görüyor musun?
<laughs>
Geçmiş vallahi. Ben de. Ee, omuzlarım çok yanmış. Keşke krem sürseydim.
Ümmühan haydi eve gideceğiz. Uyan daha.
Nasıl yanlış yaptı bilmiyorum.
Açamıyorum. Şu kolumu kestiler biliyor musun?
Ne?
Kolumu kestiler. Kolumu kestiler.
Aha ya kız kolun, aha ya.
Çok acıdı, bu kolumu kestiler.
Niye kestiler kolun?
Ameliyata aldılar beni.
Sebep? Niye ameliyat aldılar seni?
Başım ağrıyordu benim.
Bitmedi mi?
Başın ağrıyor diye insan ameliyata mı girer?
Beni ameliyata aldılar.
Niye?